Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine mi Monster Legends çeksem ya? Bir de Mahmut mu ne habire Ömer Selim'le birlikte konuşmamıza karışıyor. Bulayım hemen. Bu arada introyu YouTube'dan kendi kanalımdan çekiyorum. Onu söyleyeyim. En son attığım Monster Legends videom var ya. İşte onda da aynısını yaptım ama bak şimdi yorumlar 85. Arkadaşlar bir sonraki video ne olsun yazdım. İşte böyle konuştuk. Ömer ne yapayım dedi. O sırada Hüseyin de geldi. Böyle Minecraft'ı sadece okyanus dünyasında bitirmek olsun mu dedi. Ben çekecektim. PH diye şeftali çekti. Sonra yazdı ki o öğrendiğim ne yapayım kelimesini artık bize satma yeter dedi. Ha, bak Hüseyin Şenlik. Bak bu videoyu izliyorsan bir daha Ömer'le birlikte konuşmamıza karışma. Yoksa banlayabiliyorsan banlayacağım. Söyleyeyim. Banlayabiliyorsan banlayacağım. Tamam, bugün Monster Legends oynayacağız yine. Monster Legends Part 2 olacak bu. Bir de neden uzun süredir video çekmediğimi sorarsanız ne bileyim ben. Komik mi? Bu arada gidip Luke TR'ye kesinlikle abone olun. Abone olun yani. Abone olun. Hatta Luke'la birlikte yani arkadaşımla birlikte yayın yaptık. Hatta ben yayın yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Çünkü bir şeyler istiyor, anlayamadığım bir şekilde. Bir sonraki geldiğinde ona bir sorarım. Yayın açmaya çalışırım. Herhalde 3 oyundan da oynarız. Hı?
Gelmeyi unutmayın he. En son Monster Legends oynarım. Monster Legends Part 2'ye hoş geldiniz. Evet, çok fazla geliştim. Haddinden fazla geliştim. Gelişmeyi abarttım. Fazla abarttım. Biraz Monster Legends oynarız, sonra ya da full Monster Legends oynarız. Oy. Bu arada kendine kulüp kursana yazanlara sadece bir tane bir şey diyeceğim. 10 milyon altın yok bende. Görüyorsunuz 2 milyon falan var. Ben de kulübe katıldım. Bakın 3 tane Efso ile oynuyorum. 3 Efso. Hepsine de runic bastım. Ya Monster Legends sıkıcı gelmeye başlıyor artık. Fraserot aldım. Şu yaz görevinden. Sonra Marquis de Flame aldım. Kılıçlı gruba, buz adam. Zaten hatırlamıyorum ama şey de aldım. Mantar benzeri bir canavar. Neydi onun ismi? Ha, Rubelus. Değişik. Ya kasma artık, yeter. Kasma. Kasma artık. Yeter lan. Sıkıldım. Kasma. Bir daha kasarsan seni döverim. <laughs> Nasıl bir konuşma bu? Şimdi en son nerede olduğumu hatırlıyorsunuz. Bir tane boss'taydım. Onu geçtim bile. Dördüncü adaya falan ulaştım galiba. Aynen dördüncü ada. Ya dördüncü ada mıydı? Dördüncü ada değildi galiba. Yok dördüncü. Hangi ada ya? Ha şu buzlu ada. 1, 2, 3, 4. Ah, beşinci ada.
Pandaf? Ne haber Kings? <laughs> Pandaf'ı döveceğim. Pandaf'ı dövmek istiyorum ben. Pandaf'ı döveceğim. Oha lan. Çüş. 33 level ne? Kaç? Oha ama. Oha. Ha, iyi ki Robelus var ha. Sihire çok vuruyor doğa biliyorsunuz. Bak. Çok fazla vuruyor. O kadar çok vuruyor ki öldürüyor. Anasını ağlatıyor. Zaten buna böyle vursam ölür. Gidici. Gözünü kırptın az önce sen. İyi ki sende sataşma var ha. İyi ki. Büyülü yumruk mu? Kurbağa bacağıyla şunu alayım. Aman zaten kazandım. Seni yiyeyim direkt. Yam yam yam. Ahaha. Ne kadar komik. Sonra şövalye ailesi bitti. Ve ah be. Yok bende var bu. O yüzden 5 elmas ver lütfen. Lütfen 5 elmas ver. Videodayız lan. O. Dijin. Dijin. Dijin böyleymiş. Böyle mi görünüyormuş? Bende Dijin yok da. Bilmiyorum. O yüzden. Oh my god. <laughs> Yanlış anlaşılmasın god yani. O ö değil. Öyle anlamayın sakın. Lütfen öyle anlamayın. Aa, bu arada bu alır. Bunu dövmeliyim. Dövmem gerek. Ha o gitti zaten. Gitti gitti. Ona güçlü vurur ha. Bence. İnşallah. Herhalde. Bilmiyorum yani. Oy! Çok iyi vurdu bu. Oha lan. O nasıl bir vurma? Hanımın iyiliği daha güçlü.
O zaman niye ben habire kurbağa bacağıyla vuruyorum? Burada bunun bacağı yok, ayağı var. Ne diyorum lan ben? Arkadaşlar psikolojiniz bozulmasın lütfen. Ve lütfen abonelikten çıkmayın. Zaten zar zor 20 aboneye ulaştım. Ana! Hadi 5 elmas ver. Lütfen 5 elmas ver. Lütfen. Lütfen. Hadi lan. Hadi. Bari bir elmas vereydin. Bari yemek verseydin. Pandalf bende de var bu arada. Ha. Z. Oha. Bundan korkmalı mıyım? Çünkü Terrakrank geldi. Kardinal diye bir şey hatırlıyorum ben nedense. Ha, kardinal için vardı. Doğru ya. Ben seni bir Citrion Amantia'yla seni alayım. Alamadım ki lan. Seni de öldüreyim. Çünkü sen zehirden gidersin zaten. Gidici. O gidici. Ana! Ne? No! Tamam neyse. Felç etti lan. Al sana. Al senin kafana zıplayayım. Sana da tekme atayım. Kılıçla değil, kurbağa bacağı diyor lan. Bacak kılıç mı? Senin bacağın kılıç mı lan? Ne oluyor lan burada? Korkmaya başladım ben. Ben korkmaya başladım lan. Beni korkutma. Aa, çok korkuyorum ben. Arkadaşlar beni kurtarın. <laughs> Beynim yandı lan. Error verdim. Al sana error. <laughs> Bu arada ben böyle değildim lan. Kanal değişti. Artık ben Sans'ım. Sans oyuncu. Artık beni Sans oyuncu olarak tanıyacağım. Doğru ya lan. Sans oyuncu benim yan hesabım.
Ya da benim kardeşim. Ne oluyor lan? Ben kendimin kardeşi miyim? Ben kendimin neyiyim? Ne oluyor? Kafam karıştı lan. Böyle bir şey yapabildiğimi bilmiyordum. Kendi beynimi yaktım. Ah be. Biraz daha hafif çevirseymişim. <gasps> Aa, aa. Ben sizin yavrunuz var. Yavrunuza saldırmak ister misiniz? İstersiniz ya da. İsteyin zaten. Oha lan. Vurma. Bu arada ben bunu çok seviyorum ya. Ben bunu çok seviyorum. En sevdiklerimden biri bu. Bu. Hep almak istemiştim. Ama alamamıştım. Ama en sonunda aldım. Ama çok tatlış, o yüzden level up yapmıyorum. Çok tatlış gerçekten. Hatta gösteririm size. Çok tatlış ya. Böyle zıplaya zıplaya yürüyor. Çok tatlış. Görseniz yani sevimlilikten ölürsünüz. O kadar. Dayanıklılık delmeyle vurayım. Bak nasıl tokat attı, yumruk attı. Adam öldü lan. Adam öldü öldü. Aa! Tamam, 2 dakika sonra geliyorum ben. Ben geliyorum 2 dakika sonra. Bay bay. Evet arkadaşlar, 25 level oldum yanlışlıkla. Size şimdi bir şey göstereceğim. Şu tatlışa bak ya. Şu tatlışa bak. Çok sevimli. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Zıpladı da gidiyor lan. Mutlu olun biraz. Bay bay.